Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Ama ilk önce e, Robux çekilişi yap yapıyorum. E, ve ben Ro Robux'larımı harcamam. Şöyle ki Robux çekilişi için videoya like atın, abone olun ve bildirimi tümünü açmanız yeter. Ve Roblox grubum linkini de bırakacağım. Linkte altına linke tıklayıp grubuma katılabilirsiniz. Yorumlara da adınızı yazabilirsiniz. Evet. Şimdi hmm. He, şimdi ben size YouTube e, Roblox grubumu göstereyim. <clears throat> Hıçkırık tuttu, o yüzden böyle yapıyorum. Pro elli beş T R Groups. Arkadaşlar böyle bir grup store'unda ya giren herkesin e, bu King T-shirt'ı almasını tavsiye ederim. Çünkü size çok güzel bir rozet ve çok güzel bir aksesuar veriyor. Herkesin almasını tavsiye ederim. Ee, ya bunu da ben yaptım tabi. Bu King T-shirt'ı. Ee, sat, satılık beş Robux'a e, zaten şöyle çekilişleri yapacağım. Ben burada e, gördüğünüz sağda gö sağ üstte gördüğünüz Robux'u atmıyorum. Sizin oradan e, beş Robux'suz bir alışveriş yapmanız gerek. Onun yüzde üçü o beş Robux alışverişin yüzde üçüdür. E, mesela gördüğünüz gibi böyle bir şey. E, o beş Robux'un yüzde üçü gözüküyor. Ve e, bir dakika, ne diyeceğimi unuttum. Heh. Siz böyle ala ala ben grubun Robux'uyla, yani gruptaki Ro Robux'la size atabilirim. Ama bunu sadece grubun yöneticisi yapabilir. Ay hıçkırık tuttu, özür dilerim. Grubun yöneticisi yapabilir. Ee, ben size orada herkese Robux'un birikirse grubun Robux'u herkes, yani giren çok kişi girerse alırsa herkes e, herkese yirmi otuz Robux dağıtacağım. Yani diyelim ve bu videoyu paylaştınız ve e, favoriler eklediniz elli Robux, kırk Robux. yirmi otuz Robux dediklerimi yaparsınız ama elli kırk Robux e, şey yaparsınız. Ha bir de e, Discord sunucuma gelebilirsiniz. Oradan da atabilirim isterseniz çekiliş olarak. Onun da linkini bırakacağım videodan sonra.
Ee, şu an Clothing'den şöyle klasik shirts'ten, yok klasik shirt değil, klasik t-shirts'ten arkadaşlar bu da var ama ben bunu satamadım, nedenini bilmiyorum. Ha, Robux'un yetmedi, evet on Robux gerekiyordu satmak için. Ben sizin için yani on Robux harcadım bu kıyafete, buna. He, bunu da satmak isteyen, bunu isteyen arkadaşlarımız da vardır tabii ki. Ee, ama Skibidi Toilet Tower Defense'ın şöyle bir şey. Ama isterseniz bir, bir iki gün, iki üç gün sonra yine Robux alırım ben. Hatta şu an çalışıyorum. Ee, ya çarşamba ya perşembe günü ya da cuma günü alırım Robux. Bir dahaki hafta. Ee, o yüzden videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayınız. Ee, bir de abone olmayı ve işte grubuma falan katılmayı unutmayın. Evet, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.